Ay şuradan. Ya hadi.
Evet, işte sürpriz bu.
Burası ne peki?
Burası ne mi? Ya arkadaşın görmemiş cahili de böyle oluyor işte. Ne olacak oğlum, mağaza, içeride kıyafetler falan var.
Onu biliyoruz, gereksiz. Sürpriz bunun neresinde?
Gelmeseydin ya, Allah Allah.
Gel diye paçama yapıştın ama okulda. Vallahi alırım ayaklarımın altına seni ha. Zaten sinirliyim. Senden çıkartırım
Arkadaşlar, burası benim annemin işte.
Vay. Güzel kardeşim. Yani böyle içinden bir tane dükkan mı annenin?
Yok, öyle değil de. Komple burası tek bir dükkan, annemin işte.
Yuh!
Babam annem sıkılmasın diye açtı. Ben de dedim ki can arkadaşlarımı buraya alayım geleyim de gönüllerince giyinsinler geçsinler. Çam sakızı çoban armağanı işte.
Ya paşa, şu çocuğa birinin artık çam sakızı çoban armağanının ne demek olduğunu anlatması lazım ya.
Nasıl anlayamadım?
Ya arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Can girsin içeri abi, dolaşsın. Salçada sevgilisidir, isterse ona da alır hediye mediye. Biz de eğer bütçemize uygun olup da bir şey beğenirsek alırız. Beğenmezsek zaten devam ederiz.
Evet ya, bir bakalım bence de.
İyi o zaman. Ne diyeyim yani?
Buyurun Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kuzeyciğim. Güney ve diğer arkadaşlarım. Benim okuldan can arkadaşlarım. Burada ne istiyorlarsa, nasıl mutlu olacaklarsa o şekilde davranın.
Tabii efendim.
Hala ne istiyorlarsa diyor ya.
Hadi.
Arkadaşlar.
Hadi. Bana bak Kuzey. Biz Can'ın arkadaşlarıyız, can dostlarıyız. Ne istersek bize vereceksin, tamam mı koçum?
Tabii buyurun.
Hadi çekişeyle. İki.
Rampatam, rampatam, tapa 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 ta ta.
Oo, bak. Ya tam benim tarzım. <laughs> Şey var.
Nereye?
Kızların yanına.
Evet, işte burası da benim annemin böyle vakit geçirsin diye, sıkılmasın diye açılan küçük butiği. <laughs>
Ya haksızlık bu ya. Bir daha kaç kere geleceğiz böyle bir mağazaya?
Evet.
Baksana ne güzel şeyler var.
Ya üf, klasik paşayla trafo işte. Hem ne olacak canım, canlı arkadaşız yani.
Evet.
Kızlar çaktırmayın. Siz böyle istediklerinizi alın. Ben aldırıyormuş gibi yaparım, alırız onları.
İşte ulan da hayatım olsam. Bak bakayım şeyleri.
Bana bak sakın.
Tamam. Tamam git.
Canım arkadaşlarım benim.
Yalnız bak bu dilkopatların size yaptığı mağaza olayına benzemesin. Kapıda ötmeyelim.
Saçmalama, sonra uyarım ben onu.
İyi, yeter ki paşaya çaktırmayalım.
Ay aman aman.
Sen git. Git, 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 sen git. Git, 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 yanına git.
Aşkım.
Efendim?
Ya şimdi biz buraya kadar geldik. Hiç hamburger ayıp olmasın yani. Hani bir bakınalım en azından. Oldu mu?
Allah Allah, zaten planımız bu değil mi? Bakınacağız.
He, evet. Ben sen kızma diye bir daha sana sorayım istedim.
İyi. Oo.
Ne parası?
Canan Hanım, lütfen bayanlara yardımcı olur musun?
Bakmaya geldik heyecana.
Geç yardımcı ol bize.
Hadi ne gerekiyorsa yapın. Ne gerekiyorsa. Ne istiyorsan. Ne istiyorsan.
Bir bunlara bak bir de onlara. Bu ne çelişkidir taranta bak. Praviyede gaktila.
Siz de şöyle istirahat edebilirsiniz.
Sağ ol Kuzeyciğim. Güney.
Kesin, kesin, kesin! Durun! Yavrum evladım, siz ne yapıyorsunuz? He? Bu haller hareketler ne böyle? He siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? He siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Herkes yerine, baştan alıyoruz, herkes yerine. Çabuk! Çabuk, dizilin. Davulcu zurnacı geç. Geç anam babam, geç. Siz de yerinize. Son, 2, 3, 4. Durun, durun. Arkadaşım, mumlara dikkat. Mumlara dikkat. Mum yanıcı bir şeydir.
Ama yani hocam bunlar sürekli düşüyor. Yani yanacağım en sonunda. Siz de rahatlayacaksınız vallahi. Yemin ederim.
Bunların pillisi yok mu?
Hasbin Allah'ım ya Rabbim. Bana bakın, dikkat ediyorum. Özellikle ikiniz hep böyle mumlarınız düşe yazıyor. Hep böyle bir düşe yazıyor, bir düşecekmiş gibi. Bana bak, sen de azıcık simetrik tut birbirine. He? Adam akıllı azıcık gül ya. Sen de ölü gibi durma evladım, azıcık dans et. Ağzını kapa yavrum, sinek kaçar. Daha iyi baştan alıyoruz. Hep birlikte dans ediyoruz, oynuyoruz ya. Son 2, 3, 4.
Durun, durun. Aldım. Geçin yerinize. Şimdi siz adam gibi oynayacaksınız mı, oynamayacaksınız mı?
Arkadaşlar doğru düzgün oynayalım da bitsin gitsin artık şu işkence ya.
O zaman biraz daha böyle kendi tarzımızda falan oynasak. Olur mu Acişkom?
Yani sonuç olarak önemli olan elimizde mumların olmasıysa bence oynayabiliriz de.
Mesela bende de şöyle bir şey var. Mesela şu hareket de var, çok iyi.
Dur Zeki dur. Geç yerin, geç. Geç yerine Zeki, geç. Beni cinatıma bindirtmeyin. Beni cinatıma bindirtmeyin. Arkadaşlar bana bakın. Adam gibi oynayın. Yoksa size Kafkas oynatırım he. Dizlerinizde çökersiniz, ağzınızdan bıçak atarsınız he.
O ne ya? O ne?
Hocam yanlış anlamayın. Bıçak problem değil. Mideye kadar indiririm gerekirse.
Evladım dur. Ya dur.
Estağfurullah denir ya. Bu mudur çayda çıra? He bu mudur çayda çıra anlayışınız bu mudur?
Budur.
Bu postmodern çayda çırağı.
Anlaşıldı. Dur. Davulcu, zurnacı, çal hele.
Bak sana yemin ediyorum kardeşim bak. Bu erkekliğin birinci görevi ha beklemek. Allah belamı versin bak.
Arkadaş Alex de Souza'da olsan karını, kız arkadaşını mağazada bekliyorsun. Kaderim bu ya. Neyse ki biz buraların adamı değiliz ha.
Sen baktın mı kendine bir şeyler paşa?
Ha baktım. Biraz önce şurada bir ceket beğendim. Etiketine bakayım dedim. Ya 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı. Yuh! Yok artık ya.
Ya bir tane kemer ya. Kemer abi bir tane kemer. O ya böyle bir tane sevgilime bir tane güzel kemer alayım dedim. Bir fiyatını sordum 330 lira dedi. 330 liraya kemer olur mu? O da belini tutacak ya o pantolon düşmesin diye. Böyle bir şey olabilir mi?
Lan.
Ya bu çocuk tutmasaydı o kemerle dövecektim herifi ya.
Lan tamam lan. Oğlum aç mısın sen? Ne oldu sana lan? Gerilme.
Buyurun beyefendi, bir sorun mu var? Nasıl yardımcı olabilirim?
Bisküvi misküvi var mı kardeşim?
Kurabiye almaz mısınız?
Kurabiye de alırım ya. Alırım kurabiye.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Ya sen niye geriliyorsun? Ben zaten buraya geldiğimiz için gerginim. Germe kardeşim orada.
Patladım abi yapacak bir şey yok.
Oğlum hem adama niye kızıyorsun? Madem talep var demek satıyorlar.
Yazıklar olsun.
Doğru abi. Orası öyle. Biz alamıyoruz ama almaya fırsatı olan insanlara atarlanmaya ne gerek var? Sen biz burada niye duruyoruz ona atarlan bence. Demek ki Neşe Hanım için katlanacağız böyle şeylere.
Abi çocuk da kötü niyetinden yapmıyordur ki.
Ya orası öyle de ben bizim kızlara üzülüyorum. Gidiyorlar, giyiyorlar, çıkartıyorlar, giyiyorlar, çıkartıyorlar, mutlular. Ama alamayacaklar abi. Üzülüyor insan. Onlar da üzülüyor.
Ama yok be, hallerinden gayet memnundu. Hem başka zaman gelseler bu kadar denettirmezler bile.
Değil mi?
Ah, çekil. Ay koyayım şunları. Siz tamam mısınız kızlar? Bu kadar mısınız?
Ya, tamamız da beni bıraksan 2 saat daha gezerdim de burada seninkine ayıp olmasın şimdi.
Bunlar mı seninkiler?
Evet, evet bunlar.
İyi bak bunlar da benimkiler ama sakın çaktırmayın paşaya ona göre.
Yok yok merak etmeyin ben aldım diyeceğim hepsini. Hepsi benim diyeceğim.
Kızlar! Güzeli. Bunlar da benimkiler. Şimdi paşa bunları aldırtmaz bana. Tamam mı? Bunlar da benim diyeceksin.
Tamam diyeceğim Orçun.
Teşekkür ederim.
Kızlar. Ya biz çok sıkıldık, hadi gidelim artık.
Biz de çok sıkıldık. Felaket sıkıldık. İçimiz bayıldı yani burada.
Yani bir insan hiç mi bir şey beğenmez ya? Hiç mi bir şey beğenmez bir insan?
O denediğim şeylerin hiçbiri benim tarzım değildi.
Yani zaten hani tarzımız olsa bile paramız da olsa hani almazdık biz bunların hiçbirini.
Aynen öyle. Ben bir tek şunu beğendim, o da işte kırmızı şey.
İyi o zaman. Hadi gidelim, çok sıkıldık biz. Bunu da belki başka bir gün bakarız ha Günçiçek Hanım. Hadi.
Şey, o zaman siz çıkın paşa. Ben de bunu aldıklarımı canlı halledeyim geleceğim.
Yuh, bunların hepsi senin mi kızım? Biraz abartmamış mısın sen?
Evet. Sevgilim değil mi? İçinden gelmiş olamaz mı?
Evet. Sevgilisi değil mi? İçinden gelmiş olamaz mı? Ya bulmuş gül gibi kızı niye almasın?
Aşkım işte jest yapmış çocuk. Almışım, kabul etmez, araları açılır.
Senin ayakların kaç numara Neşe Hanım ha? Adam mı yiyorsunuz siz? Senin ayağın kaç numara kızım? Erkek ayakkabısı bu. Hem de tam da Orçun'un ayağına göre. Zevksiz.
Kim bir? Ya bu bildiğin salçanın ayakkabısı. Zevki bu kızı.
Saçmalama Orçun. Erkek ayakkabısı bu değil mi? Can almıştır bunları.
Şimdi delireceğim ya. Şimdi delireceğim. Ya bir tane yeni model gelmez mi? Hiçbir ayakkabıyı beğenmedim ya. Annem de bu işlere iyice su koyuverdi.
Yanlış yapmışım. Ayakkabılar benimmiş.
Ayakkabılar salçanın. Bir numara büyük al, seneye de giyersin demiştim, almış. <laughs> Ama biraz rengi kesin de güzel al.
Peki bu... Bayağı. İkisi de aynı elbise. Bunlar ne iş?
Şöyle açıklayacağım onu. 36, 38. Paşa hani ben böyle çok sık kilo alıp çok böyle ara ara da veriyorum ya. Dengesizim ya. Bu şişmanken, bu zayıfken giyeceğim onları.
İyi de ben sana bunları gösterdim, hiç beğenmedim dedim bana.
Can! Truflunun yanına git. Gitsene oğlum.
Ne oluyor ya?
Gitsene oğlum. Git. Git.
Aferin size ya. Ya ben daha sizi dışarıda ne konuştum ha? El alemin parasıyla bu kadar eşya alınır mı ya? Ne derler adama?
Aşkım çocuğun içinden gelmiş ama.
Ya çocuğun içinden gelsin. Sizin içiniz kaldırmayacak bunu ama.
Sana ne ya? Sen mi veriyorsun parasını? Sevgilisi veriyor parasını. Sana değil.
Orçun o ayakkabıları yediririm sana ha. Ya şu herifle bununla aynı hareketleri yapıyorsunuz. Düşünün bir kendinizi ya. Aferin bravo çok yakıştı size. Neşe.
Ha.
Sadece kendininkileri alıyorsun. Abartmıyorsun. Duydun mu beni?
Ha duydum.
Salçacığım, fikir vermek gibi olmasın ama bu ayakkabı sana çok yakışır.
Hı.
Gerçekten. Al bu ayakkabıyı bana, bana al bu ayakkabıyı.
Düş lan önüme. Yürü.
Ayakkabı güzel.
Utanın ya. Adamlar dışarıda dondu beni bekliyorlar ya. Hadi.
Ay yazık kızlara ya. Şey ben var bunları al. Şu ikisini iki çantayı paketli. Paket.